Şimdi sizleri bir Osmanlı kasabasına götüreceğiz. Adı Göynük. Her ne kadar ilk bakışta biraz Beypazarı, biraz da Mudurnu'yu anımsatsa da farklılıkları sokakların içinde kaybolunca anlıyorsunuz sayın seyirciler. İşte doğal güzellikleri, türbeleri, konakları ve farklı hikayeleriyle BOLU'NUN GÖYNÜK ilçesi.
Dar sokakları, Arnavut kaldırımlı yolları, turizme kapılarını açan konakları, doğal güzellikleri, tarihi eserleriyle misafirlerini bekliyor Göynük.
Burası bir tam Osmanlı kasabası. Osmanlı'nın izlerini burada rahatlıkla görebiliyorsunuz. Sizler de gördünüz zaten.
Göynük, Bolu'nun hem en sakin hem de en zengin ilçesi. Geçim kaynakları önce tarım ve hayvancılık, sonra ise turizm.
Göynük'te işsizlik yok. Yani e, işsiz birkaç tane işsiz olsa bile onlar da iş beğenmeyenler.
Hatta sizin iddialı bir sözünüz var. Fakir sözü çok fazla yok Göynük'te.
Evet, kesinlikle e, fakir yok.
Göynük aynı zamanda bir Osmanlı kasabası. Hatta Osmanlı'nın arka bahçesi. Böyle söylenmesinin sebebi ise zamanında sarayın tüm mutfak ihtiyaçlarının Göynük'ten gideriliyor olması. Zamanın durduğu, tarihin izlerinin hala yaşatıldığı bir yer aynı zamanda Göynük. İnanç turizminde geniş bir yelpazeye sahip olan Göynük'te en bilinen türbe Akşemseddin Türbesi. Akşemseddin Hazretleri Fatih Sultan Mehmet'in hocasıydı. Küçük Şirin Çarşısı'nda gezerken farklı ve unutulmaya yüz tutmuş el işi sanatlarını hatırlayabilir, nostaljik bir yolculuğa çıkabilir, hatta keyifli sohbetler edebilirsiniz.
Bunlar hem yemek yenir hem folklor oynanır.
Nasıl oynanılıyor?
Bana ne bahardan yazdan, bana ne buramdan kardan, aşağıdan yukarıdan, yolun sonu görünüyor aşağıdan.
elli beş yılını tahta kaşık yaparak geçiren Kaşıkçı İbrahim amca artık yolun sonuna geldiğini söylüyor, söylüyor ama bıçağı elinden de düşürmüyor.
Tarih kokan bu sokaklarda yürürken sadece Kaşıkçı İbrahim amca değil, seksen bir yaşındaki çilingirci Şevket Usta'ya ya da işlemeci Yaşar teyzeye rastlayabilir, farklı hayatlara tanıklık edebilirsiniz. İsminiz Yaşar.
Evet.
Aa, Yaşar. İlginç bir isim olmuş değil mi?
Evet.
Şaşıranlar var mı?
Çok.
Ne diyorlar?
Annemin iki tane kızı vefat edincesi, birinde yaşasın diye, peş peşe vefat edince birinde yaşasın diye Yaşar bulmuşlar. Bizim buralarda gorlar yani.
Göynük doğal güzellikleriyle de ön plana çıkıyor. Burası Çubuk Gölü. Gölün güzelliği kadar değirmen şeklindeki evleri de kameramıza kartpostallık bir görüntü veriyor. Göynük'teki son durağımızsa Sünnet Gölü. Hani bazen deriz ya şehrin gürültüsü bizi yoruyor diye. İşte Göynük'teki Sünnet Gölü'ne gelerek yalnızca kazların sesini dinleyerek ve şu eşsiz manzaraya bakarak tüm o yorgunluklarınızdan kurtulabilirsiniz. Hafta sonu kaçamağı yapmak isteyenlerin yeni adresi olan Göynük'te hem gözünüz hem de karnınız doyuyor.